Tabii ki geliyorum canım. Dikelim de hazır, yarın oradayım.
İlahi Gülsüm, utanmıyor musun Ramazan ayında tatile gitmeye?
Sen ne karışıyorsun be pis sıdıka? Sen anca köye gidersin köye. Boklarda gezersin. Muza falan da
Sen şimdi görürsün münafık aşıktı seni.
Ben geliyorum, bekle burada salak.
Geçersizdir.
Tamam canım, öpüyorum ben seni. Sen de burada kal gerizekalı.
Alo memur bey. Sahte pasaport ihbarında bulunacaktım. Heh.
Kurtuluş, oruç değil misin oğlum sen?
Anneciğim unutmuşum.
Tamam bırak o zaman unuttuysan Allah seni ya. Al günah oldu işte.
Unutmuşum ne?
Çok büyük günah oldu.
Allah Allah, benim aramdaki ibadeti karışıp durma. Git başımdan, annem değilsin artık Allah Allah.
Kurtuluş, akşam seni babana söyleyeceğim.
Allah Allah ya.
Sen görürsün. Bir de bak kola içiyor ya. Utanmaz herif seni.
Ben bir kere tek orucu tutuyorum ki.
Teknoloji ne?
Tek orucudur öyle diyor hocalar.
Kurtuluş. Günah oldu.
Uf, hangisini koysam? Bir tanem ya fotoğraf koyacağım da Instagram'a hangisi daha güzel? Sen bir baksana, karar ver. Bakalım, evet.
Evet, sıradaki bu da.
Evet. Bir tanem başıma bir bela gelmeyecekse bir şey söylemek istiyorum. Söyle hayatım. Bu fotoğrafların hepsi aynı gibi mi acaba? Saçmalama, nasıl hepsi aynı? Burada uzakta bir yere bakıyormuş gibi çekildim. Burada gerçekten uzakta bir yere bakarak çekildim. Ben çok özür dilerim. Gerçekten hiç bilmiyordum yani.
Evet, alalım soruları. Hocam ben 30 gün boyunca orucumu tutmaya and içtim. Orucum bozulur mu? Bu ne ya? Hocam pide kuyruğunda sıraya kaynadım, orucum bozulur mu? Kul hakkı yedim. Hocam makineden su almak için 1 lira atacaktım ama üzerimde bozuk yoktu. Oruç bozulur mu? Hocam son bir soru. Buna söz hakkı vermeyin. Ama hevesimi kursağımda bırakmayın. Hocam hevesim kursağımda kaldı. Yutarsam orucum bozulur mu?
Kankam, bu benim için çok değerli. Bunu buraya gizliyorum. Kimse görmesin.
Vay be, ne varmış bunda?
Önemli.
Tamam sen git, ben bakarım.
Tamam. Kankam en değerli eşyama bakayım. Yok burada.
Allah Allah, ben de burada duruyorum, nasıl aldılar ki ya?
Kim almıştır ki?
Bu olmasın.
Hırsız şerefsiz!
Onu ben çalmadım ama Allah zaten çalanı görür ve ona göre cezasını verir.
Ha ha ha, nasıl çarptım enayiden atkıyı?
Ulan boğuluyorum lan.